Bugün güne çok kötü bir haberle uyandık. O haberle de tabii ki moralim çok bozuk, çok üzüntülüyüm. Üstelik hastayım, bütün gece doğru dürüst uyumadım. Allah'ım yar ve yardımcıları olsun diyorum. Çok çok büyük geçmiş olsun Türkiye'm. Hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Çok büyük bir felaket. Bu deprem haberi, 1999 depremini yaşadığımızda ben hatta bir hafta sonra Türkiye'ye uçmuştum. Yani çok çok büyük bir afet. Biz burada elimizden bir şey gelmiyor. Yardımlarımızı yapıyoruz. Instagram'dan paylaşımlarımı yaptım. Nerelere yardım edilebilir, nerelere güvenilebilir. Daha fazlası buradan elimden gelmiyor. Allah'ım cümlemizi, evlatlarımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, herkesi, ülkemizi korusun diyorum. Ben dayanamıyorum. Beni çok yıkıyor böyle haberler. Hayatımız tabii ki devam ediyor. İşine gidenler işine gidiyor. Çoluğuna, çocuğuna, evine, yemeğine, her şeyimizi yapıyoruz. Ama tüm kalbimizle, tüm kalbimizle tabii ki o insanların yanındayız. Birkaç takipçimle konuştum, seyircimle konuştum. Hatta Hatay'da, Antakya'da ailesine haber alamayanlar oldu. Onların haberini bekliyorum. İnşallah güzel haberler alırlar. Cihan biraz önce kıyafetlerini hemen topladı. Bizim burada yardım kampanyası işte böyle toplanıyormuş. Oraya bıraktı geldi. Dedim sen oraya bırak. Bizimkiler de, ben de hazırladım birkaç paket. Onlar da yarın sabah Hakan gelecek alacak. Böyle çeşitli yerlere dağıtmaya çalışıyoruz. Hijyen, gıda, bebek şeyleri, bezleri falan. Daha çok kışlık kıyafetlere hazırlamaya dikkat ettim. Soğuk, işte eldiven gibi, şapka gibi, çorap gibi kalın, ceket gibi, kazak, pantolon kalın böyle. Onlara dikkat ettim. Onları çıkarttım. Kartonları hazırladım. Böyle üzerlerine yazdım. Mesela gıda, hijyen, bebek bezi, kıyafet böyle yazdım. Şimdilik bunları hazırladım. Hakan daha yarın öğleden sonra gelecek. O zamana kadar daha birkaç daha toparlayabilirim inşallah. Üzerlerine de yazayım ki dedim, yani orada böyle açıp açıp ne var diye bakmasınlar. Hemen bilsinler ki bunun içinde gıda, bunun içinde hijyen. Yani ona göre dağılım yapılır diye. Arkadaşlar hiçbir zaman geç değil yardım etmek için. İster para yardım olsun, ister böyle eşya, kıyafet, gıda, şu bu yardım olsun. Tabii biz buradan Almanya'dan elimizden geldikçe toplanan yerlere vermeye çalışıyoruz. Instagram'dan toplanan yerleri paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah yerlerine ulaşır, inşallah faydalanırlar.
Bugün kalbim duracak gibi hissediyorum. Cidden bugün yani kendimi o kadar kötü hissediyorum. Diken üzerindeyim. Burada bizim eşimizden, dostumuzdan, Cihan arkadaşından, Antakyalı olanlardan mesela haber olmayanlar var daha. Mesela arkadaşları olsun, akrabaları olsun. Yani onlardan haber bekliyoruz. Böyle bu haberlerden sonra, bu olanlardan sonra kendi hastalığımı unuttum. Allah'ım yar ve yardımcılar olur inşallah. Herkesi tez zamanda kurtar, sevdiklerine kavuştur. Bugün depremin 4. günü. Instagram'da çıkıp da böyle canlı hikayelerimde konuşamıyorum. İmkan yok, yapamıyorum arkadaşlar. Bana mesela sorular çok geliyor, işte nereye güveniyorsun, ne yapıyorsun diye arkadaşlar. Ben mesela Vefa.org, Hasene, Kızılay böyle yerlere yardımlarımızı yaptık. Ama ben Instagram'da olsun, burada YouTube'da olsun yaptığımız yardımları, paketleri, şunları bunları çok detaylı göstermedim. Sadece ilk gün yaptığımız paketleri gösterdim. Ve sonradan yaptıklarımızı göstermedim. Çıkıp da video çekip de işte Instagram'da işte şunu hazırlıyoruz, bunu hazırlıyoruz. Bunları yapmak istemiyorum. Yardımlarımızı, böyle şeylerimizi ben arka planda tutup öyle yapmak istiyorum. Tabii ki tek evimizden giyilmedik ceketlerimiz, şeylerimiz, mesela kazaklarımız gitmedi. Yeni şeyler de alındı. Çocuk bezleri alındı, mamalar alındı. Bunlar hepsi paketlendi gitti. Şimdi zannetmeyin ki Aynur Hanım göstermiyor, Instagram'da göstermiyor. Bu ne yapıyor? Hiçbir şey mi yapmıyor? Tabii yapıyoruz. Bizim akrabamız falan yok orada tabii, ailemiz falan yok ama arkadaşlar, arkadaşlarımızın aileleri var. Arkadaşlarımız ailelerini kaybetti orada. Tanıdıklarımız ailelerini kaybetti orada. Onların üzüntüsü bizim üzüntümüz. Tabii ki herkesin üzüntüsü bizim üzüntümüz. Ve bilhassa burada Cihan'ımın arkadaşının annesi hala göcük altında, haber alınamıyor. Rönesans Residans Hatay'da 1000 kişilik rezidansmış. Orada bayağı kişi varmış hala göcük altında. Orada da o çocuğumuzun annesi ve kendisini ben de tanıyorum arkadaşlar. Cihan'la aynı sınıfa gitti. Burada arkadaşlığımız oldu. Annemlerle aynı mahallede oturuyordu, görüşüyordu. Burada eli kolu bağlı oturmak çok zor. Tabii oğlu buradan gitti oraya ama ne yapabilecek, nasıl yapacak çocuk, ona da çok üzülüyorum. Cihan'la yaşıt daha. Deprem koskoca Almanya büyüklüğünde bir alan, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Allah'ım orada ki yardım ekiplerine, insanlara güç, kuvvet versin. Çok zor bir durum. Türkiye'de olsak diyorum daha mı farklı olurdu. Burada gurbette elimiz ayağımız bağlı mı diyorum, bir şey yapamıyoruz. Gidip orada bir şeyler yapabilir miydik Türkiye'de olsaydık diyorum.
Bilmiyorum yani kafamızda cidden yani bin tane soru, üzüntü, kalbimiz sızlıyor. Burada yemek yediğimiz zaman huzursuzuz, uyuduğumuz zaman huzursuzuz, sıcak yatağımıza girdiğimiz zaman huzursuzuz. Çocuklar Hakan, İlkay böyle paket yapılan yerlere, yardım yapılan yerlere gidip yardım ediyorlar. Ben de evde olup Altay'a bakıyorum. Onları öyle desteklemeye çalışıyorum. Çünkü hepimiz bir arada bir yere gidip bir şeyler yapamıyoruz. Küçük çocuk var. Onu oralarda onunla olmaz zaten. Orada yapılan o apartmanlar, göçen yeni apartmanlar arkadaşlar. Benim beynim aklım almıyor. 1999'da gördük, yaşadık. Daha ondan sonra hala mı böyle apartmanlar yapılır? Hala mı malzemelerden çalınır? Hala mı depreme dayanıklı yapılmaz yapılanlar veya depreme dayanıklı diye satılır? Ben haberlere bakamıyorum. Ben televizyonu kesinlikle açmıyorum. Çünkü yüreğim dayanmıyor. Zaten Instagram'a da şöyle bakıyorum. Acaba bir yerden birine bir yardım lazım da biz hikayemizde yayınlayarak yardımcı olur muyuz diye yapıyorum arkadaşlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Kurtulan çocuklarımız, bebeklerimiz, göcük altından çıkan insanlar, o perişan halleri, bunları Instagram'da, lütfen Instagram'da yayınlamayalım. O çocukların o hali yazık değil mi? Onların böyle bütün dünyanın görmesi. Biliyoruz zaten, biliyoruz oradan öyle insanların çıktığını. Zaten belli. O çocuklar yazık değil mi? O hallerini, orada yüzlerini göstermek, perişan hallerini. Onların o anki hani müdahale edememeleri, çekmeyin beni, ben böyle görünmek istemiyorum. Benim acımı böyle, benim bu halimi göstermeyin diyemiyorlar insanlar. Bu videolar Instagram'da olsun, YouTube'da olsun, videolarda olsun, İnternet hiçbir zaman unutmayacak. 2 gün sonra bu çocuklar belki diyecek niye bizi böyle yayınladınız bu perişan halimizi. Benim bir de şu şeyim, hep böyle düşünüyorum arkadaşlar. O kadar yetim çocuk, o kadar yetim çocuk kalacak. Bu çocuklar ne olacak? Bu çocuklar çalınıyormuş. O işte şu bu annesi babasıyız diye gidiyorlarmış. Bunlara çok üzülüyorum. Çocuklarını kaybeden anneler, babalar, bunlara üzülüyorum. Aileler, dağılan aileler, anneler, babalar. Yani bilmiyorum, toparlanması çok zor bir durum. Bizim dertlerimiz hiç dert değilmiş. Hiçbiri dert değilmiş arkadaşlar. Suyumuz kuru, yatağımız var, sıcacık yemeğimiz var. Allah'ıma şükür sağlığımız yerinde, ailemiz var. Böyle bir kayıp yaşamak, böyle bir şey yaşamak yani çok çok, yani bilmiyorum. Bunun daha üstesi var mı arkadaşlar bilmiyorum. Yani oturup oturup yani her gün diyorum ki Allah'ım ne olur, ne olur Allah'ım kimseye acı yaşatma, yaşatma. Böyle acılar yaşatma, böyle büyük acılar yaşatma. Çok zor bir şey. En büyük dileğim herkesin Ailesi olsun, çoluğu olsun, çocuğu olsun, kaybı olsun, ne varsa bir an önce bulunması. Çünkü bulunması hiç yoktan bir bulundu, evet gördük, ne olduğunu gördük demek var arkadaşlar. Hiç böyle 4 gün oturup bekleyip ne oldu, yaşıyor mu, acaba orada acı mı çekiyor, orada aç susuz mu, ne yapıyor demek çok zor bir durum, çok zor bir durum. Ben şimdi Altay'ı bekliyorum. İlkay yine burada yardıma gidecek. Mesela bir de bu yardımlarda işte topuklu ayakkabılarından tutun, yani neler neler yardım şeylerine konulmuş. Bunlar tabii ki olmayacak şeyler. Zaten kendini bilen bir insan yapmaz. Instagram'da bu videoları alıyorlar, alıyorlar, döndürüyorlar. Alıyorlar, alıyorlar, döndürüyorlar. Alıyorlar, alıyorlar, döndürüyorlar. Döndürmeyin artık. Görüldü, biliyoruz. Başka şeyler yayınlayın. İnsanlara faydalı şeyler yayınlayın. O anda lazım olacak şeyler yayınlayın. Onları artık yayınlama ne gerek var? Herkes hep kaç kere aynı story paketleri yapıldığını, işte neler topladıklarını nasıl biliyoruz. Hepsini biliyoruz, yaptıklarını da biliyoruz. Bin kere razı olsun. Önemli olan sadece yerini bildirmek, ne gerektiğini bildirmek, saat kaçta toplandığını bildirmek. Bunlar çok çok önemli. Öyle tek tek eşyalar açıp gösterme, kaç paket oldu, şu oldu, Allah'ım kabul etsin. Hiçbir zaman bunlar önemli değil bence. Göstermek hiç önemli değil arkadaşlar. Önemli olan yapmak, yerini bildirmek, vesile olmak, yardım etmek. Yardıma gelen ülkeler, o kadar ülkeler yardıma gitti. Almanya'daki gurbetçiler hiç durmadı. Biz burada çırpındık. Nasıl yardım ederiz? Nereye elimizi uzatırız? Nasıl vesile oluruz diye bu videoyu yayınlamam da burada bizim çırpındığımızı da görün arkadaşlar. Görüyorsunuzdur gerçi Instagram'dan şuradan buradan ama cidden çok çırpınıyoruz burada ne yapabiliriz diye. Maddi yardım bence çok önemli. Maddi destek çok önemli. Elimizden geldiği kadar az da olsa hiç az çok demeyeceğiz. Çünkü orada ekipler düzenli olarak alışveriş edip sıcak yemekleri olsun, ne gerekirse çadırlar olsun, ısıtma aletleri olsun. Yani buradan paketlerle gidemeyen şeyleri orada yani daha düzenli yapıyorlardır. Ben böyle düşünüyorum. Onlar daha düzenli. Mesela bir afat olsun, Kızılay olsun, yani Vefa Org olsun. Bunlar yani daha organize orada. Ha, bu kişiye şu lazım, ısıtma lazım, çadır lazım, şu lazım diyerek sıcak yemekler mesela biz sıcak yemekleri buradan böyle şeyler nasıl gider? Ancak kuru gıdalar gönderdik. Yani bunlar zannedersem daha daha organizeli yapılıyordur. Benim düşüncem maddi yardım daha daha çok da önemli. Tabii çocuk bezleri, mamaları bunlar gitti. Bunlar güzel bir şey. Derdini acını paylaştığın zaman insan daha da güçlü olarak her şeyi yapabiliyor. Yardımın olsun, desteğini olsun, nerede ne gerekiyorsa. Ben de bu videoyu paylaşıyorum ki sizlerle burada konuşuyorum diyorum. Instagram'da yapamıyorum. Burada yaptım.
Bunları paylaştığım zaman sizlerle sanki daha bir güç topluyoruz. Hep bir birlik, beraberlik oluyoruz. Şurada burada hala böyle ne bileyim din, ırk, şu bu ayrımı yapanlar, işte şunu sen şöyle yaptın, sen şunu en inanıyorsun, işte politika sen şunu şöyle diyorsun, işte şu bakan şunu yapmadı, bu bunu yapmadı. Şimdi onları hiç konuşmanın bence hiçbir zamanı değil. Önemli olan insanlara yardım edilmesi, oradaki insanlara yardıma koşmamız arkadaşlar. Gerisi sonra da yapılır. Kim suçluymuş, kim yapmış, ayrılır, edilir, belki yapılır bilmiyorum ama bunun hiçbir zamanı değil. Allah'ım hepimize güç kuvvet versin diyorum. Allah'ım hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bilhassa oradaki insanların yar ve yardımcısı olsun. Allah'ım oradaki insanlara güç kuvvet versin. Önemli olan bu. Ve inşallah görüşelim bir dahaki videomda arkadaşlar. Bakalım artık ne zaman kendimize geliriz, bir şeyler yapabiliriz. Orasını Allah biliyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.